Merhabalar Hamdi Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hamdi Bey, OLİMPOS TÜRKMEN Ağaç Evlerine konuğuz. Uzun yıllar bu sektörde yaptığınız başarılı çalışmalarla şu an bölgede bu sektörün en iyisisiniz.
Evet efendim.
Herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Ben burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Hamdi Bey kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben OLİMPOS TÜRKMEN Ağaç Evleri'nin sahibi Hamdi Karataş. Ben bu işletmeyi 1985'te yaptım. O yıldan bu yana çalıştırmaktayım.
85 yılından günümüze bu sektörde hizmet vermektesiniz.
Evet. Evet, Olimpos'un ilk işletmesidir. Bunları belgelerine, her şeyine ispat eder ve gösteririz.
35 seneye yakın bir başarı.
Evet.
İlklerindensiniz ve buradaki çıtayı yükselten, her günde kendini yenileyerek yine sektörde yıldız olmayı başarmış bir işletmesiniz. Şimdi burada verilen hizmetlere geçmeden önce biraz değerli izleyicilerimize konumla ilgili de bilgiler verelim. Toplam kaç metrekarelik bir alan içerisinde bu hizmeti yürütmektesiniz efendim?
10.000 metrekare üzerinde 500 yataklı bir tesisimiz var.
10.000 metrekarelik bir alan, 500 yatak kapasitesi ve sizlerle birlikte çalışan toplam kadro sayısı nedir efendim?
Evet. Şu anda 40 kişi.
40 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla da hizmet vermektesiniz. Hamdi Bey, size gelen misafirlerimiz ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşmış oluyor?
Her ülkeden müşterimiz gelmektedir. Her ülkeden ve Türk müşterimiz de var, yabancı ülkelerden de var.
Sadece Türkiye ile sınırlı değil.
Her ülkeden gelir.
Türkiye'nin 81 ilinden gelen konuklarımız olduğu gibi yine yurt dışından gelen misafirlerimiz de var.
Evet.
Biraz evvel de söylediğiniz gibi dünyanın birçok ülkesinden bölgeye gezmeye gelen insanları da burada ağırlama imkanı bulabiliyoruz. Şimdi biraz evvel söylediğiniz 500 yatak kapasitesi, tabii 500 kişiye konaklama hizmetinin yanı sıra farklı hizmetlerimiz de var. Özellikle sabah kahvaltıları ve yemeklerle ilgili de hizmet verebiliyorsunuz. Orada sunduğumuz hizmetler nelerdir? Gelen konuklarımız sizden yemek konusunda ne tür hizmetler alabilmekte, onlara neler sunabiliyoruz?
Biz yarım pansiyon olarak çalışıyoruz. Kahvaltı ve akşam yemeği açık büfe olarak çalışıyoruz. Ama öğle yemeklerde alakart restorantımız var. Buradan müşterilerimiz faydalanabiliyor. Akşam yemeğinde canlı müziğimiz var. Ateş yakıyoruz mevsimine göre ama yazın çok yoğun olduğu zamanlarda sıcaklığın 15-20 gün yakmıyoruz. Ama her gün akşam canlı müziğimiz var ve kulübümüz de var. Bu şekilde hizmet vermekteyiz. Bunun yanında günlük aktivitelerimiz de var. Buradan aktivitelerden de arkadaşlar faydalanıyoruz. Günlük deniz tekne turu, dalış, paraşüt, teleferik, yanartaş turumuz var. Bunlardan müşterilerimiz faydalanmaktadır.
Şimdi,
Olimpos'un tırmanış bölgesi vardır. Buralardan da faydalanıyorlar.
yani kısacası burada yapılabilecek bütün aktivitelere katılabilme imkanı buluyorlar. Sizler sayesinde burada konaklama yapıp tatil yaparken tüm bu aktivitelerden de istifade edebilme imkanı bulmakta değerli izleyicilerimiz. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Kazancınız bol, rızkınız ve bereketiniz bol olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim. İzleyicilerimizi tatil yapmaya bekliyoruz efendim.